Ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulaması sunar.
Merhaba arkadaşlar, T R T'nin yeni dizisi Taşacak Bu Deniz'in dördüncü bölümü ile ilgili beş güzel soru hazırladık. Sorulara geçmeden önce beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Soru bir. dördüncü bölümde Şerif Furtuna hangi durumla geri döner? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap hapisten çıkar ve Furtuna ailesiyle dengeleri alt üst eder olacaktı. Soru iki. Adil Koçari bu bölümde geçmişe dair ne yapmaya karar verir? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap geçmişin izlerini silmeye karar verir olacaktı. Soru üç. Esme Furtuna, Eleni Miryanu'yu denize atan kişinin kimliğini açıklamazsa ne ile tehdit edilir? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap pansiyonunu ve tüm Furtuna'yı yıkmakla tehdit edilir olacaktı. Soru dört. Oruç Furtuna'nın güveni hangi kişinin sözleriyle sarsılır? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Melina'nın, amcan Eleni'yi sattı sözleriyle sarsılır olacaktı. Son soruya geçmeden önce para ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulamasını telefonunuza ücretsiz indirip soru çözerek para kazanabilirsiniz. İndirme linkini yoruma bıraktım. Soru beş. Eleni'nin durumuyla ilgili Adil nasıl haber alır? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Eleni'nin ölüm haberini alır ve onu koruyamamış olmanın acısıyla yıkılır olacaktı. Taşacak Bu Deniz beş soruluk dizi testi bitti. Kaç tane soruyu doğru bildiniz? Beğenip yoruma yazın. Taşacak Bu Deniz testlerini kaçırmamak için kanala abone olun.